M H P İzmit İlçe Başkanı Kemal OKUR, İzmit Belediyesi Meclisi'ne bin T L olan kreş ücretlerinin dört yüz T L'ye düşürülmesi için önerge verdiklerini ve belediyemizin bu hizmetinden toplumumuzun tüm kesimlerinin faydalanmasını istediklerini belirtti.
Evet, doğrudur. Bölgeye yapılan kreş bölge itibariyle de bin T L gerçekten yüksek bir rakam. Çünkü o bölgenin şartlarını değerlendirdiğimiz zaman, o bölgedeki insanların gelir durumuna baktığımız zaman bin T L'lik bir kreşe buradaki insanların çocuklarını göndermesinin mümkün olmadığını biz savunuyoruz. Bu belediyenin yapmış olduğu bir kreştir. Biz şunu söylüyoruz, hiçbir şekilde burada kar amacı güdülmemesi lazımdır. Burada bin T L'lik bir rakamı ortaya koyduğumuz zaman otomatikman bir sınıf ayrımı yapmış oluyoruz. Çünkü bin T L belirli bir kesime hitap eden, belirli bir kesimin gönderebil, çocuklarını kreşe gönderebileceği bir rakam. Biz sadece belirli bir kesimin değil, bütün kesimin bu belediyenin yapmış olduğu kreşten faydalanmasını istiyoruz. bin T L'lik teklif şu an meclisten çekildi, geri çekildi. Görüşmeler devam ediyor. Biz bunun dört yüz T L'ye düşmesi için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Cumhur İttifakı olarak meclis üyelerimiz bu konuda yoğun bir şekilde çalışma gösteriyor. Ee, İnşallah meclisten de geçecektir. O bölgedeki evlatlarımız, e, kardeşlerimiz de bu e, imkandan faydalanacaklardır.
M H P'li OKUR, Kocaeli'de Cumhur İttifakı'na yönelik bazı medya kuruluşlarından ve Millet İttifakı tarafından bir çatlak arayışı olduğunu ifade ederek gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Bu konuyla alakalı şöyle söyleyeyim. Ee, evet, bizim de kulağımıza gelen e, bu tarz dedikodular oluyor. Cumhur İttifakı hiç olmadığı kadar Kocaeli'nde sağlamdadır. E, Milliyetçi Hareket Partisi ve e, Cumhur İttifakı'nın ortağı olan kadrolarda sıkıntı bulamayanlar, bir e, açık bulamayanlar son zamanlarda Cumhur İttifakı'nın direkt e, üzerinde bazı oyunlar oynamaya kalkmışlardır. Bunun farkındayız. Cumhur İttifakı'na en güçlü destek İzmit'imizden, Kocaeli'mizden gelecektir. Bundan hiçbir vatandaşımızın e, şüphesi olmasın. E, Bizim gayet ittifak ortaklarımızla ilişkilerimiz üst seviyededir. İlçe başkanı olarak Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanı Sayın Ali Güney ile istişarelerimiz, e, muhabbetimiz çok üst düzeydedir. E, Sık sık bir araya geliyoruz. İzmitimizle alakalı neler yapabiliriz? Bunların çalışmasını gerçekleştiriyoruz. Ki bu il başkanlığımızın düzeyinde de e, böyle. Bu dedikodulara kulak asmıyoruz. Bunlar bizim e, enerjimizi emmek için ortaya atılan e, dedikodulardır. Cumhur İttifakı dedikodulara kulak asacak ya da dedikodularla sarsılacak, yıkılacak bir yapı değildir. Cumhur İttifakı millet haklıdır.